Merhabalar, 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 merhabalar. Hoş geldiniz.
Naif Bey.
Biz Memleket Partisi Hakkari İl Başkanı Enver Samioğlu olarak e, Sayın Genel Başkanımıza yapılan e, bu haksızlıklardan, e, şantajlardan dolayı hiç kimse kabul etmemişti. Biz de kabul etmiyoruz. Çok üzüldük. E, biz de buna karar aldık. Memleket Partisi Hakkari İl Başkanı olarak il ilçelerimiz dahil kararımızı aldık bir hafta içerisinde. Cumhurbaşkanı e, tarafında yer almaya karar aldık.
Seçime doğru giderken insan ülkesinin, milletinin geleceğini daha hassas bir şekilde ve daha nazik bir şekilde görmek zorunda kalmaktadır. Dolayısıyla bu son haftaya girilirken gerek il başkanı ve gerek onun bütün il ilçe teşkilatları Hakkari'miz için, memleketimiz ve ülkemiz için doğru yolun ve doğru adresin AK Parti olduğunu, Cumhur İttifakı'nın içinde yer almanın doğru olduğunu, Cumhurbaşkanımızın yanında yer almanın daha doğru olduğuna inandılar ve ona göre de adım attılar.
Önce, bir hafta önce ben bu kararımı almıştım. Doğru yola gideceğimi e, belli etmiştim. Doğru yolu bulmak şartıyla son durağın AK Parti'de olduğunu ben karar vermiştim. E, daha önce de evet e, Sayın e, İl Başkanımız Zeydin Bey'le istişarede bulunmuştuk.
Şöyle bu tarafa geçersen, başkanım şöyle bu tarafa geçersen daha hızlı. Biraz daha dönelim böyle basına tam olarak.
Başkanım şu tarafa Başkanım bir bakın.